İstanbul'da fıldır fıldır etrafında dönen şehir tangolarına bakmadı. Beni unutmadı Şaban'ım.
Hoş geldiniz bacılarım. Nasılsınız? Ben de iyiyim. <laughs> Bu haftaki hafta sonunu okudunuz mu? Benden bahsediyor. Ne diyor? Okuma yazma bilmiyormuşum. Elime bir de okuma kitabı almışım. <laughs> İnşallah yakında 62 harfi söktüğüm zaman konuşacağım, okuyacağım. <laughs> Bir de bir haber daha var. Bülent Ersoy beni kanatları altına almış. Ben onu bir altıma alırsam. <laughs> Yatırdım yatırdım dam üstüne, yatırdım yatırdım dam üstüne, İrkildim düştüm can sesine, irkildim düştüm can sesine. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice. Ben sana kurban Hatice, muha muha can Hatice, muha muha can Hatice. Ayağına başmak yaraşır, başına yaşmak yaraşır. Ayağına başmak yaraşır, başına yaşmak yaraşır. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice. Ben sana kurban Hatice, muha muha can Hatice, muha muha can Hatice. Fethi Efendi, nereye gidiyoruz şimdi?
Reklam mukavelesi yapmaya.
Ne reklamı?
Şampuan.
Şampuan? İyi yapalım. Kaç para alacağım?
1 milyon.
Olmaz. 2 milyon.
Şaban, seviyorum.
Ne?
Sen de seviyorsun beni.
<laughs> Aa, utanırım söyleyemem.
En çok neyimi?
<laughs>
Saçlarımı değil mi? Ben de senin saçlarını seviyorum.
Bir cümle avratlar saçlarıma deli oluyorlar. Seviyorum saçlarımı. Onları deniz şampuanıyla yıkıyorum. Daha çok seviyorum. Siz de yıkayın. Ucuz ve bereketli şampuan. Saç ve çamaşır için birebir. Kim icat etti ulan bu şampuanı? Bir kere yıkadım, saçlarımın haline bak ya. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bana düşmandır, esmer sevdiğim için. Ay ay, hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim oy. Hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim. Bir taş attım hevaya, düştüm hapishanaya, 15 kızı kandırdım bir şeyden lavantaya.
Allah senden razı olsun Şaban Bey'imiz, Allah razı olsun.
Ay ay, hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim oy.
Tuttuğun altın olur inşallah.
Hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim.
Civar köylere de tellal çıkartalım, televizyon seyretmeye çağıralım komşuları ha? Ne dersin Haydar Efendi?
Ha, çok iyi olur derim, çok iyi olur.
<laughs>
Hele bir yüzünü göre bakalım Şaban Bey'imizin.
Esmer bugün ağlamış,
Ağa geli.
Siktir et, gelirse gelsin ya.
ciğerimi dalamış, kara kaşın üstüne.
Ne oluyor lan burada? Kapatın şu zırıltıyı!
Allah Allah! Sana ne ya, keyfimizin kayası mısın?
Ula o televizyon nereden çıktı?
Şaban Bey'imiz hediye etmiştir köyümüze. <laughs> Bu gece konserini seyredeceğiz.
Ula kırarım o televizyonu it oğlu itler! Köyde yasak etmiştim televizyonu!
Hükümetten izin kağıdını da beraber yollamıştır. Jandarma kumanda da davetlimiz arasındadır ağam.
Öyle mi? Hı.
Kılına dokundurmayık vallahi.
O namussuz hayatımı mahvetti. O soykayı yaşatırsam bana da Zülfo demesinler! Sokulun la! Hazırlanın la! İstanbul'a gidin siz! Öldürün o puşt oğlunu! O bu dünyadan kalkmadan bana uyku yok!
Al şu parayı. Yürüyün lan İstanbul'a. Ağzına sıçtım Şaban.
Güzel mi?
Alo? Evet burada. Abi seni istiyorlar.
Efendim?
Merhaba Fethi Bey, ben Cemal.
Oo Cemal Beyciğim, nasılsınız? Buyurun.
Sağ ol ciğerim. Yahu şu senin Şaban'ı isteyeceğim senden. Çok değil, bir aylığına, fuar için.
Vallahi Cemal Beyciğim, bu senin istediğin imkansız bir şey. Ben onun için yeni programlar hazırladım. Yeni plaklar, kaset işi, filmler, reklamlar falan. Dolu çocuk, olmaz bu iş, olmaz.
Yahu bak Fethi Bey, seni severim ama işi yokuşa sürme gene.
Bıktım bu adamdan da yahu. Gene seni istiyor.
Kapat telefonu hırbonun suratına canım.
Boş ver, ben hallederim. Cemal Bey!
Kardeşim, illa başka lisanla mı konuşalım yani? 5 milyon lira vereceğim.
Bak Cemal Beyciğim, canım kardeşim, dinle beni bir kere.
Yahu ne konuşturuyorsun o dürzüyü? Siktir de kapat gitsin, Şaban istemiyor de.
Şaban burada yanımda, o da istemiyor.
Allah Allah!
Olmaz kardeşim, ısrar etme, olacak iş değil.
Ver bana bakayım. Alo, ne istiyorsun lan? Sende hiç utanma sıkılma yok mu? Nasıl? 5 milyon mu? Bir aylığına, fuar için. Niye söylemedin bana? 5 milyon veriyor.
Bak Şabancığım, olmaz bu işi.
Tamam Cemal Bey, tamam. Mukaveleyi hazırla, ben gelip imzalarım.
Gidemezsin, bir yere gidemezsin. Seni ben keşfettim, benim malımsın, hiçbir yere gidemezsin.
Gidemezmişim. Bu herif beni bırakmıyor. Sen bir çaresini bul. Hadi bakayım. <laughs>
Tamam bu iş.
Şaban Bey!
Anne!
Korkuttun mu?
Korkuttun tabi.
Bir şey konuşabilir miyim?
Gecenin bu saatinde mi?
Ah, kararlı mısın?
Neye?
Sahiden gidecek misin?
Tabi gideceğim.
Peki ben ne olacağım?
Senin bu gidişle ne olacağın belli.
Gidersen vallahi billahi kendimi intihar ederim.
Nerede o günler?
Kalbimi kırıyorsun ama.
Yapma kız, git! Huylanıyorum ha!
Beni bırakmayacaksın değil mi?
Çek elini, bir tuhaf oluyorum. Bak çok fena yaparım ha!
Senden ayrılamam.
Oh, oh!
Bu ne rezalet!
Basıldı.
Üstelik benim evimde!
Kız kardeşin azmış saldırıyor. Bir şey söyle şuna ya!
Bu bir namus meselesi. Hemen evleneceksiniz.
Ne?
Yoksa gebertirim. Hemen evleneceksin yarın.
Sağ ol abicim, Şaban'ım benim.
Oh, sıkma kız, kız!